Yine mınzırlık bende. Adamın bir tanesinin papağanı varmış. Adamın papağanı çok yaramazmış. Öyle yaramazmış ki her seferinde adamın kümesindeki tavukları beceriyormuş. Neyse. Adam buna ne yapsa ki baş edemiyormuş. Bak diyormuş, bir daha böyle yaparsan sana şu cezayı veririm. Bir daha böyle yaparsan sana bu cezayı veririm. Aldığı cezaların hiçbirini dinlemiyormuş. Bir gün bak demiş, bir daha demiş tavuklarımı becerirsen senin kafanda bir tane tüy bırakmam. Hepsini yolarım. Papağan bu. Yine dinlememiş. Yine tavukları becermiş. Adam kafasındaki bütün tüyleri yolmuş papağan. Neyse. Papağan o yoluk haliyle demiş ki bak demiş, bugün demiş benim misafirlerim gelecek. Sen de demiş kapının tepesinde duracaksın. Gelen misafirlere yolu tarif edeceksin. İşte baylar bayanlar bu taraftan, baylar bu taraftan, bayanlar bu taraftan diyerek yol tarif edeceksin. Akşam olmuş, papağan kapının üstüne çıkmış. Baylar bayanlar bu taraftan, baylar bu taraftan, bayanlar bu taraftan. Tam karşısında kel bir adam görmüş. Papağan hemen aklına munzurluk gelmiş tabii. O da sanmış onun gibi bir vukuatı var diye kafasındaki saçları yolmuşlar. Başlamış baylar bayanlar bu taraftan, bayanlar bu taraftan, baylar bu taraftan. Ama demiş tavuk becerenler lütfen bu taraf.